Maçta ilk düdük sesi geldi ve Türkiye-İtalya maçı başlıyor. Başarılar milli takım. Erencan yardımcı Uğur Kağan çizgide bindirmeyi yapmıştı. Şimdi Aksel topu aldı. Aksel'den sağ kanada. Orta etkili kafa vuruşu, top dışarıya gitti. Erencan vurdu, top dışarıya gitti. Müthiş bir şans yakaladık. Nefis orta, iyi de bir kafa ama bu top çerçeveyi bulmadı. Casadei. Casadei Baldanzi'yi buldu. Baldanzi bekletmeden yerden ön bölümde bir dokunuş dışarıya gitti. Aksel, Bartu, yine iyi paslar. Kenan, Kenan Yıldız, Casadei'yi geçti. Kenan vurdu. Top dışarıya gitti. Kenan vurdu, top dışarıya gitti. Bir an için tim, tüm tribünler ayağa kalktı, acaba gol mü diye. Çok az farkla bu top dışarıda. Ndour, Esposito, Uğur Kağan karşıladı. Esposito çalımı attı, çevirdi, Miretti ve top ağlarımızda. Miretti golü attı. Esposito taşıdı topu. Gol vuruşu kale alanında Miretti'den. Orta geldi Bartu'dan, kafa savunmadan. Şimdi gelişine bir vuruş savunmaya çarptı. Kenan vurdu, savunmaya çarptı. Şimdi Erencan'a doğru. Erencan vurdu, savunma kapattı. Pirola. Emin Bayram. Şimdi Nasti'ye doğru. Serdar ve Nasti. Nasti kaleyi düşündü. Önde yakalandı Doğan ve iki sıfır. iki sıfırı kutluyor İtalyan oyuncular. Doğan'ı önde görünce Nasti akıllı bir vuruşa gitti. Orta geldi. Desplanches çift yumruk. Kafa vuruşu, bir dokunuş. Kaleciden hata geldi. Vuruş bir kez daha Desplanches. Şimdi bir şans daha olabilir mi? Son anda İtalyanlar topa dokunmayı başardılar ve tehlikeyi de uzaklaştırdılar. Emin vurdu. Desplanches sektirdi. Sonrasında yakın mesafeden Demir Ege Tıknaz ağları bulamadı. Maçta son düdük sesi. Türkiye sıfır, İtalya iki.